<laughs> İşte bu güzel bak. Dur dur. Dur dur aynı yerde dur. Bir daha bir daha bir daha. Akıyor akıyor görüntü hadi. Oğlum film akıyor.
Hayır hayır. Salak herif.
Hadi devam et.
Devam et.
Kameraya dokunmamamız lazım.
Ya bu balta ne anlar yani?
Yap.
Kaldırıyor.
Yap hareketini.
Osurma ama. Hani oğlum düşün.
Güzel. Tamam şimdi şimdi yapma. Bir daha. Bu sefer daha seri. Daha güzel. Yavaşça indireceksin elini.
Yavaş.
Vurduktan sonra. Bir daha. Güzel.
Tamamdır moruk.
Güzel moruk. Tamam bir daha yap.
Alıştı bu ibne. Yalama oldu.
Tamam.
Bir dön bakayım.
Tamam şimdi sen geç oraya. Geç, akıyor oğlum görüntü akıyor.
Nereye geçeceğiz oğlum?
Geç şimdi oraya. Şimdi düşeceksin sen mal herif.
Nereye düşeceğim? <laughs> Oğlum arkada kalas var.
Şimdi bak sen. Oğlum zaten yere düştün gözükmeyecek ya.
Buraya mı düşeceğim?
Ne uğraşıyorsun
Ha.
Düş bakayım.
ya?
Şu kalasları oraya koy.
Düş bir.
Prova yap.
Ya.
Bak şimdi dur. Tamam sen Alper.
Kafa almazsa.
Sen öyle dur da hani açıyı görmemiz açısından.
Oğlum adam gibi sehpayı mehpayı salın düşeriz müşeriz arkada.
Tamam hadi dur. Geç bakayım.
Yok kalasların üstüne düştü biz ya.
Heh. Şimdi moruk.
Hocam böyle iyi mi?
Orada <laughs> çok tip görünüyorsun ama idare edeceğiz ha.
Çok yakın olduk oğlum.
Çok yakın oldum. Biraz geri git.
Deveyi çıkartır sütü.
Tamam ha biraz geri git. Ha tamam dur.
E nereye düşeceğim ben?
Yok yok biraz yaklaş.
At bakayım kendini.
Sen biraz geri git. Oğlum nereye düşeceğim? Kalas'a.
Tamam tamam Alper'in yeri doğru oğlum.
Ya işi ne biçim dublörsün oğlum?
Tamam ben mi geri gidiyorum?
Çok geri gittin gel biraz gel.
Yani.
Tamam ya ha o, o, o mesafe.
Tamam.
Şimdi şimdi sen Alper ateş ediyormuş gibi yaptığında hani benim düşmem nasıl oluyorsa sen de öyle kendini bırakacaksın yere.
He. Yavaş.
Hani az önce düştüm ya vurulup düşüyormuşsun gibi ha.
He. Hadi bakayım.
Devam et.
Devam et.
Oğlum karizma düşsene biraz kazma gibi düşüyor. <laughs> Kalk kalk kalk.
Nasıl karizma düşeyim oğlum?
Oğlum hani böyle filmdeki gibi düş.
<laughs> Ha bu ha tamam.
Ellerini falan kenara öyle çok şey yapma öyle dağıtma kendini ha.
Ha tamam.
Vur Alper.
Vur. Nasıl oldu?
Güzel. Tamam da öyle hemen bittiği zaman bir daha yap. Dizin gözüktü. Dizin gözükmesin.
Bir daha düş. Dizin gözüküyor.
Dizin şey olsun.
Tamam.
Bir daha vur Alper.
Oğlum ayakların niye kalkıyor senin ama ya?
Ölüyorsun lan.
Tam Şener Şen ya. Tam Şener Şen. Tamam hadi bir daha bir daha.
Ölüyorsun lan, adam can çekişiyor orada adam.
Niye bakıyorsun kameraya?
Bir daha.
Kameraya bakma.
Gözükmüyor lan kamera. Sen de bakma.
Hadi geç. Ulan bu.
Böyle bakanlar oluyor.
Sağa geç, biraz daha sağa Alper.
Çok yakın oğlum, burnuma sokuyorum damlıyor lan.
Çok gittim, biraz sola. Tamam. Sen şey yapacaksın oğlum.
Oğlum ilk kurşunu yiyorsun böyle işte.
Tamam öyle düşeceksin.
Tamam, ikin, ikinciyi de mi yiyorsun?
Tamam. Heh.
Hadi.